I think the girls with their nails done now.
Aynen.
Girls with their
Otolimit'e hoş geldiniz. Benim canım organik takipçilerim, canlarım, ciğerlerim. Bugün arkadaşlar Clio ile beraberiz. Daha önce Clio'nun videosunu çekmiştim bundan 4-5 ay önce ama bu araba farklı bir Clio. Neden farklı bir Clio arkadaşlar? Bu araba 1.0 SCE 65 beygir turbosuz olan modeliyle beraberiz. Yani piyasada alıp alabileceğiniz en güçsüz arabayla beraberiz. O yüzden bu arabanın şu anki konusu özellikle motor üzerine olacak. Yani bu araba gidiyor mu, yokuşlarda çekiyor mu, bu kasayı taşıyor mu, sizi mağdur eder mi etmez mi, birlikte bunları konuşacağız. Tabii yine Clio'dan da bahsederiz yolculuk esnasında. Bu arada ben Clio'yu, özellikle Clio 5'i hem tasarım anlamında hem de eski Clio'lara nazaran beğeniyorum arkadaşlar. Yani Clio gerçekten geliştirildiğini düşünüyorum ben. Motorumuz 3 silindirli, 65 beygir. Klimayı açınca motorda bir sarsıntı oldu. Fark ettin değil mi sen de?
Evet.
Şu anda mesela klimam açık. Motor böyle hafiften bir sarsıntılı çalışıyor. Onu hissedebiliyorum.
Kapatayım. Serbest.
Evet, yola çıktık arkadaşlar. Birazcık sürüş pozisyonu olarak yüksekte hissediyorum. Az daha aşağıya alacağım kendime. Birazcık da çok hafiften bir öne alayım. Hah, tamam. Şimdi arkadaşlar bu Clio bu arada Clio'nun en boş donanım seçeneğiyle beraberiz. Ortada hani ekran bile yok. Gördüğünüz gibi hani çok eski yıllardan kalma burada bir panel varmış gibi gözüküyor. Yani arabada dijitallik namına pek bir şey yok. Onu söyleyeyim. Arka camları bile şu anda çevirmeli olan bir arabanın içindeyiz. Yani ben bunu genelde eleştiriyorum. Ne kadar B sınıfı olursa olsun, ne kadar en boş olursa olsun yine de arka camların bence çevirmeli olmaması lazım olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani bunu en bazına bile her arabanın 2022'de bence koyması gerektiğini düşünüyorum. Ama yani koymuyorlar. Buradan da ben neyi anlıyorum? Bu arabaları daha çok iş için ürettiklerini düşünüyorum. Yani iş için derken hani filolar alsın kullansın. Efendime söyleyeyim. Ya da bu arabayı böyle şehir içinde kendi işinde kullanacak olanlar temin etsin gibi bir fikre kapılıyorum. Arka camların çevirmeli olmasından ya da şu öndeki panelden. Yani pek hoş değil. Hani burada bir ekran olduğu zaman buranın görüntüsü gerçekten çok daha fazla değişiyor. Arabanın iç ambiyansı gerçekten çok daha fazla değişiyor ve hani ben kullanıcı yorumlarından şunu anladım. Yani bu araba paketler arasında gerçekten çığır atlıyor. Yani bunun en fullünü aldığınız zaman gerçekten böyle mutlu mesut arabasını severek kullanan çok kişiye denk geldim. Ama en boşunu aldığınız zaman dediğim gibi hani daha çok böyle bir iş amaçlı kullananlar tercih ediyor gibi bir intiba oluşturuyor. Onun haricinde valla tasarımını dediğim gibi seviyorum. Dışarıdan da hoşuma gidiyor benim Clio. Clio 4 de ayrıca benim hoşuma gidiyordu tasarım olarak. Clio 5'i de seviyorum. Birbirlerine de benziyorlar ama Clio 4'ten bence Hissiyat anlamında bu araba geliştirilmiş bir araba olduğunu düşünüyorum. Yani B sınıfında mesela konfor anlamında, bu arada 3. vitesteyiz. Şanzıman oranı çok kısa ayarlanmış devir aralıkları. 3. viteste rahatlıkla 20 kilometrede 30 kilometreyle kalkabildi. Şu an yokuş çıkıyoruz bu arada. Bilerek düşük devirde tutuyorum. Hani tepkilerini ölçebilmek için. Motor da atmosferik olduğundan dolayı klima açık, hafif yokuşlu bir yol. Lastiklerimiz premium kontak altı bu arada, baktım. Continental'in lastikleri var. Güzel lastiklerimiz var. Motor sesi bu arada çok tatlı.
3 silindirin uğultusu tatlı.
Aynen. Arkadaşlar ben bu motoru Sembol'de kullanmıştım. Yani Sembol'de kullandığımda bana daha bir gitmiyor gibi gelmişti. Sanki bu arabada biraz daha canlı gibi hissettim. Niye bilmiyorum yani, aslında Sembol bundan hafiftir diye düşünüyorum ama bu araba 1100 kilo. Sembol sanki biraz daha gitmiyor intibası yaratmıştı. Niye öyle oldu anlamadım. Şimdi mesela yokuşta beklediğimden daha iyi çıktı. Tamam. Tabii ki de zayıflık hissettiriyor. Bu arada ben böyle bir motorun olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani böyle bir motor olmamalı bence. Ama yine de hani iş için kullanacaksam o kafada düşünüyorum. İş için kullanacaksam idare eder gibi de geliyor. Yani şuradan yakıt tüketimini açalım, bir de yakıt tüketimine bakalım. Şimdi ben bunu sıfırlayacağım. 7.6 sıfırladım. Yakıt tüketimini sıfırladım. Klima açık. Hafif performanslı bakacağız arkadaşlar. Bakalım kaç yakacak testin sonunda. Çünkü bunu alacak olan adam bence yakıt tüketimini de çok merak eder. Gelelim hissettirdiklerine. Arkadaşlar vallahi dediğim gibi yani Clio bence hani eskiden şöyle bir algı vardı özellikle Renault tarafında. Mesela Laguna için süper araba derlerdi 10 numara ama Clio açıldığı zaman tabiri caizse bir teneke muhabbeti geçerdi. Arka Clio mu ya teneke mi falan filan. Hani aynıları Accent için de vardı. Ben artık onun biraz değiştiğini düşünüyorum. Yani bu araba bana öyle bir teneke intibası yaratmıyor arkadaşlar kullanırken. Bence geliştirilmiş bir otomobile bindiğimi hissediyorum. En boşu olmasına rağmen yani dolusunu alsam ben Clio kullanabilirim yani mutlu mesut. Bir problem olacağını zannetmiyorum. Şu anda da 4.8 yakıyor. Enteresan ama tabii birazcık da yokuş aşağıya iniyoruz. İç tasarımını da beğeniyorum ben Clio'nun. Ya burada ekran olduğu zaman özellikle bence güzel bir iç tasarımı var. Direksiyonu yumuşak, tam şehir içinde kullanmalık bir direksiyonu var arkadaşlar. Yani gerçekten böyle ele oturan güzel bir direksiyonu var.
Netliği de bence hiç fena değil. Bu araba, ben bunun X-Tronic'i kullandığımda virajlarda kullanma fırsatı yakalayamamıştım. Ve bana hani biraz böyle bir yatıyor gibi bir izlenim yaratıyordu. Hani o yüzden tam emin olamadım hani iyi yol tutuyor mudur tutmuyor mudur diye. Sonra ben bunun geyik testlerini falan izledim. Gerçekten güzel yol tuttuğunu gördüm. Hissiyat olarak böyle çok iyi tutacakmış gibi hissettirmiyor ama viraj dönme konusunda da bir problemi yok. Güzel yol tutuyor. Bakın atıyorum virajlara. Bence yola gayet güzel oturduğunu düşünüyorum. Yani güvenlik anlamında, yol tutuşu anlamında hiçbir problemi yok. Konfor anlamında B sınıfı standartlarında yani hani böyle çok bir takır tukur patır kütür etme durumu bence yok yani, kabul edilebilir seviyede olduğunu düşünüyorum.
Koltukları da yumuşak.
Evet, koltukları yumuşak.
Koltukları bayağı yumuşak geldi bana.
Ama onunla alakalı da mesela enteresan bir yorum duydum. Kullanıcı yorumu. Uzun dönem kullanımda koltuklar böyle bel ağrısı falan yapabiliyormuş.
Bilmiyorum.
O belki hani ortopedisinden dolayı kaynaklanabilir ama şu anda bana
Ama ilk oturduğumda bana hatta arabaya ilk bindiğimde söylemiştim yani. Ne kadar yumuşak koltuk falan.
yeterli geliyor bana şu anda yani. Hani yumuşak koltuk geliyor.
Belki bel biraz, bel desteği çok zayıf ya.
Baldır eksik.
Baldır da eksik aynen.
Baldırları çok kısa. Arkadaşlar bakın 4. viteste gidiyorum. Biz bunun dediğim gibi X-Tronic'ini kullanmıştık. X-Tronic CVT bir şanzıman arkadaşlar. Bu arada hani otomatik tercih edecekseniz onu da tercih edebilirsiniz. Çünkü güvenlik anlamında CVT güvenilir bir şanzıman arkadaşlar. Kolay kolay bozulmaz. Manuelini eğer bu arabayı istiyorsanız da şunu söyleyeyim, tamamen şehir içinde kullanmaya göre yapılmış. Yani bu arabayla uzun yola gitmek sizi biraz yorabilir. Çünkü bakın 4. viteste 50 ile gidiyorum ben şu anda. Şöyle kadranı tekrar ortaya alayım. 4'te 50 ile gidiyorum buralarda ve 2000 devirle gidiyorum. Hani 5'e açsam gider gibi yani. Hatta deneyeyim mi bak. Az basıyorum. Bak 5 ile gidiyorum şu an. 1500 devir. Ve 50 ile gidiyoruz yani. Şanzıman oranları çok kısa. O yüzden uzun yolda çok devir çevirir. 100 kilometrede kaç devir yaptığına falan da dönüş yolunda bakarız. Şimdi müsait bir yerden tekrardan döneceğim. Bir de motorun performansına daha detaylı şekilde bakarız. Aynaları falan büyük büyük. Görüş açılarında hiçbir problem yok. Tabii cansız ya. Cansız yani gaza dibine kadar bastığınızda acaba tam bastım mı diye bir düşünüyorsunuz onu. Ya performanslı kullanmadığınız sürece sıkıntı yok. Hani böyle sessiz sakin normal kullanırsanız bir sıkıntı yok. Ama biraz performanslı kullanayım dediğiniz zaman arabanın bayağı güçsüz olduğunu hissediyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Bir de bu arabalarda bir gaz verme olayı oluyor. Onu tam anlayamadım. Sembolde de vardı.
Nasıl yani?
Yani mesela vites atarken kendiliğinden arada böyle bir gaz veriyor. Hani devre eşitliyormuş gibi. <laughs> i20'de rematch muhabbeti vardı ya.
Ha.
Onun gibi bir şey yapıyor. Yani bir gaz veriyor. Onu ben sembolde de fark etmiştim. Motor sesi çok tatlı ama bak onu tekrar söyleyeyim. Motor
3 silindir hakikaten tatlı geliyor ya.
aynen 3 silindir olunca motor çok güzel. Bir de şanzıman çok net. Yani manueli gayet kullanışlı arkadaşlar. Sadece hani böyle plastiği birazcık böyle bir eliniz terliyorsa, benim ellerim birazcık terler böyle havalarda. Eliniz terliyorsa sadece plastiğinden dolayı elden birazcık kayabiliyor. Az önce 2'den 3'e atarken elimden kaydı vites. Onun haricinde yolları falan çok net. Çok kemikli vitesleri var. Mesela bakın. Bak 4'e tak diye aldım. Takırt diye geçti. Çok net geçiyor vitesler. Yani böyle acemi birisi için manueli öğretir bu araba. Öyle söyleyeyim. Şu an biraz bir tık böyle bir tempolu gidiyorum. Bir yandan da tabii hafiften bir sertliği var arabanın, onu söyleyeyim. Hani biraz sert geçince muhtemelen süspansiyonun bu reboundla dampingi, yani böyle sönümlemesi, bir anda aşağı yukarı vermesi hızlı geçtiğiniz zaman keskin yerlerden yakalayamayabiliyor. Ya arkadaşlar ne zamanki arabayla performanslı bir sürüş yapmak istediğinizde aslında arabanın hız konusunda, performans konusunda yeterli olmadığını anlıyorsunuz. Yani normal sürerken bir şey yok ama yola oturuşu arabanın gayet güzel. Bakın hani motor haricinde onları söyleyebilirim. Gerçekten yola güzel oturuyor araba. Şu an arkadaşlar mesela 4. viteste 3000 devirle dip gaz yaptığımda hiçbir tepki vermiyor araba. Yani ufak ufak hızlanıyor. Yani sizi böyle bir... Zaten öyle bir şeyler de beklemiyorum da yine de hani görün diye söylüyorum. Zaten hep yüksek devirlerde kalıyor. Bakın 80 ile 2500 devirde gidiyor.
313 bin liraymış. Joy 1.0 SCE 65 beygir.
Yani muhtemelen alıp alabileceğiniz zaten en ucuz sıfır otomobillerden bir tanesi. Hatta belki en ucuz şu anda budur yani, bilmiyorum.
310 bin lira.
Şöyle arkadaşlar, şimdi hani şey demeyin. Hani ya işte niye klimayı kapatmadınız da bilmem ne gibi söylemeyin. Ben bilerek bunu hani en ekstrem koşullarda test ettim. Hani böyle virajların olduğu, inişlerin çıkışların olduğu ve aynı zamanda klimanın açık olduğu bir senaryoda denemek istedim. Hani bilerek öyle yaptım. Hani o durumda nasıl yeterli oluyor mu diye baktım. Ve bu arada kliması da gayet güzel soğutuyor. Onu da söyleyeyim. Fena değil yani, içeriği soğuttu.
Buz gibi yaptım. Abi araba gidiyor mu? Gidiyor. Seni bir yerden ulaştırıyor mu? Ulaştırıyor.
Aynen öyle. Yani onu tamamen yerine göre. Onda bir şey yok canım.
Aynen öyle. Benim keyfim yerinde mi? Yerinde. Bak. Buz gibi içerisi.
Ya sizi bir yerden bir yere güzel bir şekilde, rahat bir şekilde götürür. Sadece bu arabada hani böyle yokuşa mokuşa böyle arabada 5 kişi falan denk gelirseniz yani birkaç vites düşmek zorunda kalabilirsiniz. Hani o konularda biraz sıkıntı yaratabilir. Şimdi gelelim bakalım tüketimimiz kaç olmuş arkadaşlar. 5.8 yani fena değil, 6 litre yakmış. Tabi trafik falan yoktu ama baktığın zaman hafiften de bir gazladık. Çok gazlamasak da biraz baktık yani, dip gaz falan yaptık. 5.8 fena değil. Yakıt anlamında ben daha çok yakar diye tahmin ediyordum bu arada. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada 1.0 SC motorla alakalı? Hani içinizde kullanılanlar varsa hani o yorumları da yazarsanız ben onların hepsini okuyorum. Bak dolduruyorum. 3000, 3500, 4000 yapıştırdım. Böyle gidiyor. 0-100 17 saniye bu arada, hani onu da söyleyeyim. Çok uzun arkadaşlar yani 0-100. Bilmiyorum ya, hani ben tercih etmezdim. Açıkçası atmosferik bir araba alacaksam 1.0'ını tercih etmezdim arkadaşlar. Devamlı hızlı gitmek istiyorsanız böyle aralara gireyim falan, ayağınızın sürekli dipte olması gerekiyor. Hani böyle akıta akıta arabayı hızlı kullanayım derseniz pek...
Ara hızlanmaları zayıf yani.
Ya bak mesela alt devirlerde kaldığınız zaman toplaması biraz sürüyor. Bak şu an ben dip gazım. Eğer böyle hani 2000 devirde falan yakalanırsanız bir şeye, vites de hani böyle atamadıysanız o an beklemeniz lazım devrin toplanmasını. Ya sollamaya çıkacaksanız devri ayarlamanız gerekiyor, öyle söyleyeyim. Ya biraz yüksek devirde kullanırsanız iş görüyor ya. Hani yukarılarda dolu dolu kullanırsanız iş görüyor ama o zaman da yakıt artar. Bak 6 litre oldu.
Bu fiyata bu abi. 310 bin lira sıfırı.
Yani performanslı bir sürüş için doldurarak kullanmakta fayda var. Yani biraz devirli kullanmanız lazım. Evet arkadaşlar, vallahi Clio 5 1.0'dan böyleydi. Yani motor anlatabildiğim kadar, daha doğrusu gösterebildiğim kadar size göstermeye çalıştım. Gazlamadığınız sürece fena değil. Bilginiz olsun. Yani ne zaman ki gazlıyorsunuz, ne zaman ki güce ihtiyacınız oluyor, sollamaya çıkmanız gerekiyor. Size o zaman biraz hani üzebiliyor, lan benim arabam galiba gitmiyor diyorsunuz. Ama zaten 1.0 atmosferik araba alıp da bunları bilmeyecek olan adam yoktur. Yani diye düşünüyorum. Bu arabayı alıyorsanız bunlarla karşılaşacağınızı da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.